Seviyor kendini. Hoşuna gidiyor onun da.
Hoşuna gidiyor onun.
Bak kaşınmıyor bile.
Baba kalk deyince kalkıyor ama senin dediğini yapıyor.
Kalk kalk bulduk kalk.
Benim dediğimi yapmıyor. Hmm, yumuşacık. Yumuşacık kız.
Tertemiz değil mi?
Evet. Yıkamışlar ya.
Hı.
Baba galiba bunun sahibi var ya da yoktur.
Bunun sahibisi niye? Bunu sahibi götürüyor hep.
Yat boncuk.
Yat bulduk yat yat.
Baba yatırır mısın?
Tabii o arada bakıyor etrafına bir şey var mı diyor.
Yok ki bir şey.
O sizi sevdi, bir şey yapmaz o bir de.
Bak ben
Baba başını sevsek bir şey yapar mı?
tabuğu ağzımı açmıyor.
Hoşlanır iyi mi baba birinin sevmesinden?
Hoşuna gidiyor.
Ben de kafanı sana sevebilir miyim?
Tabii ki de. Sevebilirsin.
Baba yatıyordu. Baba karnına ısırıyor.
Yok, kendini kaşıyor kaşıyor. Kaşındı ondan. Tamam.
Tamam.
Yat oğlum yat.
Baba neden babacığım yat dedi? De ya ya.
Yat dedim yat.
Baba benim de kaşınıyor bazen.
Bu kaşındı. Ot mu battı ayağına?
Baba.
Heh.
O boncuğum benim.
Baba.
Yat boncuk.
Yat boncuk.
Biz bir tane bulduk bakalım. Aga yukarıda sincap var. Onu ko onu kovaladı, onu bekliyor hala. Bak nereye gidiyor görüyor musun sincap'a bak. En dışta.
Baba o da geldi. Kıskanıp geliyor o da.